Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Evet, ay, uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Operasyonlarda kalmıştık. Evet, bugünkü operasyonumuz her zamankinden çok farklı diyorum ve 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 başlasın mı operasyonumuz? Başlasın tabii ki, başlasın arkadaşlar. Evet, bugün her zamankinden farklı bir araç alacağım. Duydum, benden saklıyorlarmış, gizliyorlarmış ama diyorum ki benden bir uçan bir de saklanan kurtulur. Ama saklanan bugün kurtulamayacak. Evet, kurtulamayacak. Ben bugün e, polis arabası duydum ama böyle gizli bir polis arabası arkadaşlar. Bunlar polislerin kendi özel araçları. Ben onları diyorum ki böyle e, dırn diye çalıştırıp bir gazına basmak istiyorum. Yani sadece birazcık deneme test etmek istiyorum. Sonra da onu sahiplenmek istiyorum. Ondan sonra ruhsatında örümcek anne yazmasını istiyorum. Siz de istiyorsanız çabuk like'larınızı atın. Çabuk kalplerinizi atın bakayım, hadi canlarım benim. Evet, şu anda evet operasyon yerine hızlıca iniyoruz. Gördüğünüz gibi benim üç tekerlekli uçağımı beğenmişsinizdir. Artık bununla operasyonlara gideceğim. Çünkü bu beni daha iyi koruyor ve daha iyi korunaklı. Şimdi bakalım neredeymiş bu polis arabaları, benden nereden saklanıyorlarmış? Bulacağım, bulacağım sizi. Sizi var ya, sizi bulduğum an alacağım. Hem de bedavaya, bedavaya dağıtıyorlar arkadaşlar, bedavaya. Ben onların hepsini alacağım. Evet, şimdi bakıyoruz. Adamlar var mı etrafta? Yok, iniş yapabiliriz artık uçağım. Evet, inmek için kemerlerimi çözüyorum. İndik. Evet, güzel mi güzel inişimi yaptıktan sonra ee, ihtiyaç olursa Süpermen'i, örümcek adamı, örümcek bebeği, Joker'i istemiyorum. İstemiyorum Joker'i. Joker'le çok büyük kavga ettik. Onu operasyonlarıma artık almıyorum. O benim arkadaşım değil. Evet, gördüğünüz gibi geldim. Olay yerine doğru yaklaşıyorum. Şimdi aracıma atlıyorum. Ve ve kemerleri sıkı bağlıyorsunuz. Sıkı bağlayın bakayım. Emniyet kemerlerinizi taktıysanız uçuşa hazır mıyız? Hazırız. Tabii ki hazırız. Geç bile kaldık. Çekil uçak, çekil çekil çekil. Çok önemli yerim var. Seni şöyle kıyıya koyayım, kimse sana dokunmasın. Ee, onu da garajına park ettikten sonra şimdi gitme zamanı, şimdi polis arabalarını alma zamanı diyoruz. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Gittikçe de heyecanlanıyorum. Evet, onun arabası var diyeceğiz. Alacağız.
Aldıktan sonra neler yapacağım, neler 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 siz göreceksiniz ve şaşıracaksınız. Sizi bugün şaşırtmak için buradayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, yirmi tane araç var orada. yirmi tane aracın mutlaka birisi benimdir yani. Benim olan aracı siz orada niye saklıyorsunuz? Niye saklıyorsunuz yani? Benim bugün araca ihtiyacım varken siz ona el koymak hiç yakışıyor mu? Polis amcalar size he, hiç yakışıyor mu? Yakıştıramadım ben bunu size. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okumam için. Evet, yorumlarınız azaldı. Ferit neredesin? Yorum yapmıyorsun. Kırılıyorum ama. Evet, buradan hasta olan bütün izleyicilerime, seyircilerime, bizi takip eden abonelerimize evet sonsuz kalplerimi ve geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Lütfen maskeyi takın. Takın bunlar gibi maskeyi takın ama bunlara maske işlemez. Ben onlara ne işleteceğimi çok iyi biliyorum ama siz maskelerinizi kesinlikle çıkarmayın. Hastalığa karşı dikkatli olalım. Evet, şunları indirelim, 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 indirelim. Evet, yirmi tane arabaya kaç tane adam koymuşlar? Sayın bakalım ben kaç tanesini indirdim. elli tane adam koymuşlar ama bunlar bana vız gelir tıs gider ya. Vız gelir tıs gider ya. Bunlar benim için oyuncak, oyuncak, öyle oyuncak. Ben bunların hepsini indireceğim şimdi. Ondan sonra da o yirmi tane arabanın içinden seç beğen yapacağım. Kura yapacağım. Hangisini beğenirsem onu alacağım. Ama diyorum ki siz bu kadar parayı bu arabalara yatırdıysanız, bana da bu kadar saldırıyorsanız o arabalar çok değerli. Ama ben çok meraklı bir insanım. Benim adım meraklı. Meraklı yani ne yapabilirim? Merak etmeden duramıyorum işte. Ay, kolumdaki adam olsun. Yapacak bir şey yok. Evet, çatıdakini indirelim. Güzel. Ya ben bu operasyonları çok seviyorum. Bunların bana saldırmasına bayılıyorum, bayılıyorum. Saldır, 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 saldır. Saldırdınız değil mi? Bittiniz mi? Bitmi. Ulan bunlar arkadan doğuruyor mu? Ne yapıyor ya? Ben elli tane saymıştım, otuzunu öldürdüm. Bunların yirmisi hala hayatta. Ya bir çekil, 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 çekil. Arkadaşlar bunlar arabalara el koymuşlar. Bunlar evet koydukları araçları ben de polis araçlarını alacağım. En çok merak ettiğim bir araç var. Eğer ki o araç buradaysa var ya, yaşadık bugün, yaşadık. Yaşadık, hep birlikte yaşadık. Evet. Ama ya yettiniz gayrı ya. Beni çok görüyorsunuz. Aman hala destek geliyor bunlara, destek geliyor. Benim artık bir an önce işin içine girmem gerekiyor. Evet, işin içine girmem gerekiyor. Hadi bakalım ama yetti ya. Yani beni çok uğraştırdınız. Aa, havadan da destek, dört yıldızlı aranıyorum. Huhu! En sevdiğim sahne. Anam dibime kadar gelmiş.
Hey o be, hey o be. İndirdik mi arkadaşlar? İndirdik. Hadi bakalım, alıp kaçmamız lazım. Alıp kaçmamız lazım. Şimdi kalanlar üzerime gelmeden bunu alayım. Seçmece yapamıyorum ama gece gelir ben bunları seçerim. Hiç merak etmeyin. Evet, aynalı araba benim oldu. O aynalı araba artık benimdir. Hadi bakalım. Demiştim ki ben hız testi yapmasını, gaza basmasını, hele ki polis araçlarını, hele ki polis araçlarının en değerlisini almasını çok iyi bilirim demiştim. Ve önümü kesiyorlar ya. Ya bakın bak, ben size köy kahvaltısı ısmarlıyorum. Şurada gerideki restoranda, bir kilometre gerideki restoranta gidin. Bütün ücretler benden, benden. Bakın size bu kıyamı da unutmayın ya. Yaşamak için gidin, kahvaltınızı yapın. Öğle yemeğinizi de ilerideki Sebahattin'in Ali'nin yerinde yiyin ya. Benden size beleş ya. Bugün keyfim yerinde ya. Bugün keyfim yerinde. Evet, o araç benim olduysa kalan kalan kırk dokuz aracı da alırım. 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 Bana destek gönderirseniz arkadaşlar. Evet Ferit. Evet. He? Duymadım, isimleriniz gelmiyor. Ee, yorum yazanlar. Evet evet, yorum yazanları bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Yılbaşına bir çekiliş yapıyorum. Master çekiliş yapıyorum. Söz veriyorum. Size örümcek anne sözü olsun. Size kadın sözü olsun. Size şeref sözü olsun. Yılbaşına çekilişimiz geliyor ama abonelerinizi ve like'larınızı esirgemiyorsunuz. Evet, Master klavye için o like'larınızı bugün keyfim yerindeyken haydi bakalım o elleriniz gelsin like'lar arkadaşlar. Takipte kalın. Her an her dakika bir çekilişim gelebilir. Canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bunu hep söylüyorum ama sizden hala bir destek gelmiyor bana. Gelmediği için de ben de yapamıyorum. Diyorsanız ki canlı yayını yap. Hadi yazın oraya. Canlı yayında görüşelim arkadaşlar. Bakın dört tane canlı yayın yorumu gelirse en az dört tane canlı yarı e, bakın dilim dolandı işte. Bakın canlı yayın deyince dilim böyle dolaşıyor işte ya. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım yorumlarınızı yazıyorsunuz. Canlı yayında bol bol muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz ve bütün operasyonlara birlikte gireceğiz. Evet, şimdi ben bunu bir ustaya bırakıyorum. Usta bunu bir güzel değiştiriyor. Niye değiştirir sizce? Bu araba aslında modifiye ihtiyacı var mı? Yok. Ama neden modifiye değişimi yapılır? Bilen söylesin bakalım. Ustam benim be. Ustam, ustaların kraliçesi gelmiş. Kraliçem gelmiş benim. Bak bak bak, sana yine oyuncak getirdim. Sana minik yavru getirdim. Minik serçe getirdim. Sana getirdim sana. Bunu modifiye yapıyorsun. Modifiye ihtiyacı yok deme. İhtiyacı var bunun. Var var. Neden biliyor musun? Yani bu biraz kılık değiştirmesi gerekiyor. Bu birazcık ee, Sıkılmış aynı renkte durmaktan aynı şekilde. Sen buna bir sihirli ellerine dokunursan neler neler yaparsın. Ee, beni şaşırtmayı seversin sen. Ben seni bilirim ustam. Evet, ustaya aracı bıraktık arkadaşlar. Heyecanla bekleyeceğim. Hadi bakalım artık beni yakalayın da göreyim. Ee, şöyle kahvemi de içtim. Oh, keyfim de yerinde. Oh oh oh. O arabayı da aldık. Hem de milyon dolarlık polis aracını aldık. Ee, modifiye de yapılmış, telefonla geldiğine göre e, ben bir gideyim yani. E, bir gideyim, bir zahmet, bir zahmet gideyim o aracımla. Sonra onu yeni galerime çekeyim. Evet, size bir sonraki videoda yeni galerimin evet ilk aracını göstereceğim. Şimdi, şimdi küçük dilimi yutma zamanı ustam, sen ne yapmışsın be, ne yapmışsın be. Vallahi ben senin ayaklarının altını öperim. Vallahi ne yapmışsın kız sen ya, var ya ben sana boşuna kraliçe demiyorum ya. Şuraya bak ya, en sevdiğim renkler beyaz, kırmızı jantlar. Allah'ım inanamıyorum, gözlerime inanamıyorum. Bu araba benim mi? Usta var ya, bu Lamborghini ile benim var ya, öyle bir havam olur, öyle bir havam olur ki. Yani, yani bir şey diyemiyorum sana ya. Ya sana bir şey diyemiyorum ya. Allah, benim şu yandaki arabamı sana hediye veriyorum ha. Senin olsun. Olur mu? Beğendin mi?